Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün GTA 5 hikaye modu serisine başlayacağız. Ama açılırsa tabii ki. Şu bir açılsın, ben geliyorum. Evet, başladı.
Down there!
Oğlum ne oluyor lan?
All right, everybody pays attention. No one gets hurt.
Grafikler arkadaşlar, PlayStation 3'te oynuyorum. O yüzden çok bana küfür etmeyin, ne derseniz deyin.
Don't do anything. Oh! Let's go. Shut up.
Hayatımda ilk defa GTA 5 oynuyorum. Çok heyecanlandım.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it.
Banka mı soyuyoruz? Ne yapıyoruz?
Oh,
I'll do it. I'll do it.
Get in there. Sit tight.
Gidin falan mı diyoruz acaba?
I'll handle the plastic. Don't blow yourself up.
Gidin mi diyoruz, ne diyoruz?
Listen up. Give us what are you doing?
Yürüyün gidin lan.
Come on.
Bek.
He's gonna kill us. Hurry.
Bek.
Leave us alone. We didn't do shit to you.
Allah sıkarım kafandan. Hadi yürü git.
All set. Phone it in.
Buna bastım.
I'm making the call.
Detonate diye birini aradık. He, bomba patlatıyormuşuz. Uuu, iyi patladı ha.
All right. You gonna do this? Huh? <laughs> Show me the money. Slow and steady, T. Slow and steady. Remember, just...
Evet. Paralar. Paralar gelsin paralar.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Paralar gelsin paralar.
Depends on how you look at it.
Paralar.
We gotta move.
Tamam hadi gidelim.
Coming out, B. Give it up.
Lan. Ya lan yüzümü gördüler.
I saw your face. I'll remember you. Get 1,000 things every day.
Bu nasıl bir tip oğlum?
How about you make sure this is one of them? I've seen these.
Ne yapacağım? Bastım. He bu, sen hata yaptım.
He's crazy. It'll be... You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later.
Koş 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 koş. Oğlum 178 bin dolar ne ya?
Yeah, you got that right. Go.
Koskoca bankada 178.999 para mı çıktı?
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself.
Oğlum niye her yere bomba koyuyoruz biz ya? Oy müthişti. Koş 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 koş.
Oh, fuck, you hear that?
Koş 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 koş.
Siren. Fuck the cops.
Koş.
T, hit the shutter switch.
Fuck the cops. Fuck the cops diyor.
What's this? Local resistance? It ain't
Ya ben bu adam kim ya?
supposed to go down like this. It never is. Come on, go!
Maske var bunda.
Drop this prick.
Cover alacağım dur, cover alıyorum dur. Dur dur dur, cover.
They answered the wrong call.
Cover alacağım dur, cover alacağım. Allah.
I ain't laying down for them.
H. H ne?
Don't be an idiot.
Her hızlıymış. Aa! Sıkmayın lan.
Move, move!
Yat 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 yat.
We're coming through!
Arkadaşlar ben şu polisleri indirip geleceğim. Evet arkadaşlar, oradaki polisin icabına baktık.
What is this?
Bu adam olabiliyormuşuz. Bu adam olalım. Bastım. He, buradan silah seçiyoruz. Bu ne?
Don't be as dumb as you look.
Bu silah kullanalım biraz, merak ettim. Kafadan kafadan headshot atamadım ya. Koş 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 koş. Arabamız nerede oğlum bizim? Aa! Gülme, gülme, gülme. Güldüğünü görüyorum. Gülme, güldüğünü görüyorum. Evet arkadaşlar, polisleri indirdik. Şimdi arabayla gideceğiz.
See that shit? Put that bitch's face against the glass. You see that?
Ne konuşuyorsunuz lan?
Real stout.
Ha, aynen öyle, boş muhabbet yapmayın diyoruz.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
O'ya bassan ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Ay fena. Lan oğlum, sürücünün beynini patlattılar.
Dick.
Oy. Woo! Fenaydı ha.
Come on, let's get to the chopper.
Fena.
We move quick, we can beat the train.
Ben şu tren yerine gideyim geleyim. Evet. Tren iyi çarptı yalnız bize.
You guys all right?
Yes, alright.
Come on. Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on.
Come on diyoruz.
Where the fuck's the chopper? Fuck. Check around back.
Aa!
Fuck!
Hayır!
Someone must have.
Baba sana ne oldu baba?
All right, Brad's gonna be fine.
Ben bunun acısına dayanamam, ben de ölürüm. Aa!
Other hit. Oh, Jesus. Oh, T, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey. Go. God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go.
Ne olamaz. Ben şu polisleri indireyim geleyim. Bu ne? Dahası da var.
You, hey.
Aha, rehine alacağız bunu şimdi.
Where's the chopper?
Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
Save
Go! Go!
Go go. Gidin siz diyor. O bayağı kaçtı bizim adam, bayağı kaçtı. Bunlar da rastgele sıkıyor belki tutarsa diye.
Was not always
Kimin cenazesi lan bu?
Not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified for two thieves.
Kim lan? Kim acaba?
So perhaps
Doğu keskin nişancı büyük ihtimal, çok benziyor çünkü.
should not judge. We are born of sin, die in sin.
Rockstar President's Games. He, bu adam kim lan? He, bu adam değil o zaman. Kimin cenazesi oğlum bu? Ne oluyor oğlum?
We do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend.
Huzur için ne diyorsun? Ne diyeceksen de. Şu animasyonlar bir geçsin. Evet, GTA 5'in hikayesi başlıyor. Şu animasyonlar geçsin. Ben geleceğim. Adam come on falan diyor. Sessiz ol falan.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Oğlum bu ne? Ben beyaz bir adamdım. Bir anda zenciye döndüm ama.
Ooh.
Arabalar var.
Daddy, which one you want, nigga?
Bu kırmızı benim. Bu kırmızı benim. Sen git beyaz al.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Nigga ne demek?
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
Küfür etme işte.
He should have paid the nigga.
Lan ne oldu? O'ya bastım. He. Ne oldu? Takip edeceğiz galiba bunu. Follow Lamar diyor. Tamam, takip edelim.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Bu tuşlar ne işe yarıyor? Şöyle bastığımda hiç öğrenmedim.
Yeah, whatever you say.
Bakayım basayım ne oluyor?
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Hiç bok olmuyor.
The Simeon and Buck got bumping.
Bu ne? L3 artı L3. Oo tamam.
Homie, man, you need some bread?
Zamanı yavaşlatıyormuş, tamam.
I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got clearance, but it's some money to be made.
Hayır.
So him and Tanya can smash five in peace?
Adamı ezdim.
Homie, good.
Aa! Ya oğlum yavaş sür ya.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
Öküz gibi sürüyor arabayı, bu ne? Evet, twice. Twice ne demek? Twice ne demek? Bunu yorumlara yazabilir misin?
Okay.
Keep moving,
Ah!
Hey, screw you too, homie.
Oğlum. Senin ben var ya. Şu bisikletçilere ezmeyelim. Dur. Dur şöyle gidelim. Tamam. Abi benim arkadaş, kusura bakma. Lan bu ne?
Oh, we filming shit here, huh?
Lan uzaylıyı ezdim. Salak.
I'm schooling your ass, boy.
Whatever, homie.
Ya bu ne ya? Önüme kamyon çıktı. Ya!
X E1. Duruyor işte. Ya zaman kaybettim, adamı kaybettim. Buradan çıkayım.
I'm thinking left.
Yarım.
All right.
Burger shot. Aa, burger yiyebiliyor muyuz lan acaba? Gel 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 gel.
Remember, this is your carrier car.
If you want to jump them things,
Allah Allah. L ile kontrol. Allah kahretsin. Neyle geri gidiyoruz? He. Buyla tamam. Ya bir şeyler bakayım derken zaman kaybettim. Dur ya. Dur ya, yavaş sür ya. Öküz müsün? Oğlum. Kırmayın önüme ya. Ben yayayım yaya. Yaya değilim ben. Ben aracım araç.
man, shit.
Hayır.
Yeah.
Ye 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 ne demek?
We going right.
Şaka şaka o kadar biliyorum. Evet evet demek.
Uh-huh.
Biliyoruz o kadar. O kadar cahil değiliz ya.
Through the parking lot.
Ya senin ben var ya.
What I hear you.
Tamamdır.
You going slow the road.
Tamam. Geç, boş konuşmayın. Çok boş konuşuyorsunuz. Anladım ben. Polis geldi. Neyse arkadaşlar, ben şu polisleri atlatıp geleyim. Arkadaşlar polisleri atlattım diyecektim, tam çarptım.
Really? Mounting bulls and riding bears.
Ya bir konuşturacaklarız. Neyse bu ne? Arkadan mı gireceğiz?
Boy, I ain't cool. You know what you're doing.
Oo ne diyorsun? Oha falan diyen var gibi. Gibi gibi. Bu ne? Bu adamın ismi Franklin'miş galiba. Adı ne oğlum bu?
I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you.
Geldim evet.
And I will not sell you this car. I will not.
Geldik evet.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
Ha ne var ne. Bu kim ya?
Hey, you are all the same.
Bu adam kim lan?
This racist insulted me.
Hey, what's up, bro?
Sanırım bu velet araba almaya çalışıyor. Evet. Aa tamam hadi beyaz araba beyaz. Al, versene oğlum. Bu benim arabam sanırım.
How about we fall through, homie?
Evet. Gel şuraya.
We help you take the inside out.
Kupa kazandınız. Welcome to the Los Santos.
No change. How I'm gonna knock a bad, grown, sexy bitch if I ain't got a fat piece
Eliça. Meliç. Oğlum ne alaka?
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass nigga she got ass.
Ço. C. Cihop. Cihop.
She grown, yeah.
Çop. Çop.
Slipping, fool.
Çop diye bir tane köpek vardı sanırım oyunda ya.
Yeah, she grown into a fucking idiot.
Onu da YouTuber'lardan görüyorum.
Sexy?
Biliyordum.
She more like obsessed with sex, nigga.
Bu ne, buna basınca? He, şu an sadece Franklin var.
Man, that's
Kim var ya baş?
O da bir sürü karakter var.
Bad for the penis. That's exactly how I like my women.
Dördüncü karakter de var. O dördüncü karakteri sanırım en son açacağız. Çok da bir seçeneğimiz yok. Evet.
Man, shit, it's long.
Ya! Ya! Çarpma. Arabayı park ettik. Tamam. Tamam.
What's up? Can a low come up in your crib?
WhatsApp WhatsApp ne?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Like.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Oo, küfür etti.
Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you put some bitches on your dick.
Ya sen ne anlatıyorsun, adam da şaşırıyor.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon or lawyer she fucking with. Nigga.
What?
Niga dedi. Orta parmak mı çekti sen bana?
Oh. Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Bu ne ya? Yani çek lan elinden. Bu kadın kim ya? Artı 250 dolar kazandık. Oha, bir sürü yer açılmış lan. Mission passed. Görev başarılı demek. Sison'u okuldan öğrenmişim görevi. Bu ne? Tank tops ne lan? Ha, atlet. Bunu giyelim. Başka ne giyelim? Glasses. Buradan bakalım. Ha, gözlüğü varmış, tamam. Berbere mi gitsek? Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun.
Are you looking for
Bir sonraki gülmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.